Offside yok. Offside yok. Vuruş ve bomboş. Evet, vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Skor tabela bir sıfır. Hocam yine attı golünü.
Lan yardımcı offside'ı görmedin mi?
Skor tabela bir sıfır. Kızılcahamam öne geçti.
Offside. Hocam offside yedin gene ya.
Bravo.
Olmaz olmaz. Bas bas bas, haydi devam.
Vuruş. Skor tabela bir sıfır. Evet, Omar, Omar, Omar. Oldukça şık bir gol attı Omar. Omar harika bir gol. Süper bir gol attı. Maça oyuncu geldi. Evet. Omar, Omar harika bir gol gerçekten. Gerçekten harika bir gol. Skor tabela bir bir. Vuruş ve gol mü? Ve gol. Vuruş ve gol. Skor tabela bir dakika geçmedi, iki bir oldu. Skor tabela iki bir. Skor tabela iki bir. Neler oluyor neler. Evet, skor tabela iki bir oldu. ESERSPOR golü attı. kırk saniye sonra mı? bir dakika sonra golü yedi. iki bir skor tabela. Evet. Oo, oo, gol. Büyük bir hata skor tabelayı üç bire getirdi. Dakika kırk iki. Önde baskı. Hatayı doğurdu. Hatada golü. Evet, skor tabela üç bir.
Bu maçta hocam sizi görmeyin hocam. Bu maçta var. Hocam! Ne kadar altın hoca?
Salim Hocam. Evet Mustafa.
Hocam var mı diyor.
En iyi sprinter oyunculardan bir tanesi Mustafa. Hemen Salim Hoca ile paslaştı. Omar. Tekrar Durali. Durali oradan kaleye mi vurur, orta mı yapar? Kafasını kaldırdı. Yaptı ortasını. Kafa vuruşu out mu? Evet, out. Durali sağ taraftan bindirdi. Ceza sahasına yapılan orta. Kafa vuruşu out'a gitti. Evet. Eserspor'un maçı çevirebilmesi için biraz daha tempoyu yükseltmesi gerekiyor. üç birlik skor tabela devam ediyor. üç birlik üstünlük. Mustafa. Evet. Tekrar Mustafa yetişebilir mi? Ve gol. Mustafa, Mustafa, Mustafa. Evet, Mustafa bugün şov yapıyor Mustafa. Skor tabela dört bir oldu. Evet, milimetrik bir gol attı orada. İyi paslaşmalar. Derin bir pas, ara pası ve skor tabela dört bir oldu.